Çocuklar merhaba. Matematik kitabımızda sayfa 202'deki kesirlerle ilgili alıştırmaları birlikte yapacağız. Sizler de varsa evinizde matematik kitabınız açabilirsiniz. Olmayanlar da benle beraber alıştırma sorularını takip etsinler. Birinci sorumuzda aşağıdaki şekillerin belirtilen kadarını boyayınız demiş. İlk şeklimiz ne kadarlık bir kısmını boyamamızı istiyor? Yarım demiş. O zaman ne yapacağız çocuklar? Yarım olması için ortadan ikiye ayıracağız. Evet, olabildiğince düzgün şekilde ayırmaya çalışın. Benim birazcık eğri oldu çocuklar. Siz yaparken daha düzgün yaparsınız. İkinci şekilde çocuklar bir kare var. Karenin de çeyreğinin göstermemizi, çeyreği kadarını, bir çeyrek kadarını boyamamızı istemiş. Çeyrek olması için önce ne yapacağız? Dörde böleceğiz. İçinden herhangi birini boyamamız yeterli. Bu arada burada da bir tane parçasını boyayalım. Evet, üçüncüsü bir üçgen ve üçgenin yarım miktarını boyamamızı istemiş. Bu şekilde boyayabilirsiniz. İstediğiniz renkle boyayabilirsiniz. Bütün de olduğu için çocuklar dikdörtgen ne yapmamız lazım? Hepsini bu şekilde boyamamız lazım çocuklar. Birinci sorumuz gayet basit. Bunu rahatlıkla yapabiliyor olmanız lazım zaten. Bu kesirler ünitesinin en kolay kavram sorusu zaten bu çocuklar. Birçoğunuzun yapabilmesi lazım. İkinci soruda ise çocuklar diyor ki aşağıdaki şekillerin ne kadarının boyandığını aşağı altlarındaki boşluğa yazınız demiş. Birinci şekle bakalım. Şekli kaça bölmüş çocuklar? 2'ye ve bakın bir parçasını boyamış. Ne olur bu? Yarım. Bu yarım olur çocuklar. İkinci şekilde çocuklar kaça bölmüş? 4'e bölmüş ve bir böldüğü, eşit böldüğü parçaların bir tanesini boyamış. Bu ne olur o zaman çocuklar? Çeyrek. Üçüncü şekilde de çocuklar yine ikiye bölmüş. Bir eşit parçalardan bir tanesini boyamış. Yine ne yazacağız? Yarım. Yine kesirler konumuzun en kolay kazanımlarından bir tanesi bu. Hepinizin bilmesi ve yapabilmesi gereken sorulardan bir tanesiydi. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Üçüncü soruya geçiyoruz. Doğru yanlış soruları.
Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. A şıkkına bakalım. 2 tane yarım bir çeyrek eder demiş. Şimdi düşünelim çocuklar. 2 tane yarımı birleştirince çeyrek mi eder yoksa bütün mü eder? Tabii ki bütün eder. Çeyrek eder mi? Çeyrek çok küçük bir parça. 2 tane yarımı birleştirirsek bütün eder. O yüzden bu yanlış. İkinciye bakalım B şıkkına. 4 tane çeyrek bir bütün eder. Evet, bunu da zaten artık ezbere bilmemiz gerekiyor. 4 tane çeyrekten bir bütün olduğunu. Doğru. C şıkkı bir bütün iki yarım eder. Evet, bunu da geçen seneden birinci sınıftan beri bilmeniz gerekiyor. Bir bütünün iki yarım olduğunu biliyoruz biz zaten. 2 tane çeyrekten bir bütün elde ederiz demiş. Hayır çocuklar, 2 tane çeyrek ders anlatımlarımızdan da hatırlayalım. 2 tane çeyrek bir yarım eder. Bütün olmaz. 2 tane çeyrekten bir yarım oluşur. O yüzden bu yanlış. Siz de buralarda benim yaptıklarımı yaparsınız. Kitabı olanlar o kısımları doldurursunuz. Kitabı olmayanlar dediğim gibi sadece bu dersi benimle beraber takip etsinler. En azından kitabınız olmadan da etkinlikleri beraber yapmış oluruz çocuklar. Şimdi dördüncü soruya artık geçebiliriz. Dördüncü soruya bakalım. Evet, birbirini çevirme sorusu. Noktalı yerlere uygun sayıları yazınız demiş. 4 çeyrek nokta nokta yarım eder demiş. Şimdi bunu isterseniz çocuklar şekil çizerek de yapabilirsiniz. Kağıtlar kullanarak da yapabilirsiniz bu tarz soruları. Şimdi biz şöyle bir şey yapabiliriz en azından. Şu kenarda şöyle bir bütünü böldüğümüz zaman çeyrekleri görmek adına 4 tane çeyrek çocuklar kaç tane yarım eder diye sormuş. Şimdi burada 4 tane çeyreğimiz var. 2 tane çeyrekten ne olur çocuklar? 2 tane çeyrekten bir yarım olur. 2 tane çeyrekten de bir yarım olur. Kaç yarım etti o zaman? Evet, 2 yarım etti. 2 yarım çıkar. 4 çeyrekten 2 yarım çıkar. B şıkkına bakalım şimdi. 8 yarım kaç çeyrek eder demiş. Şimdi çocuklar bunu da isterseniz resim çizerek bulabiliriz. 8 tane yarım. Yine şu şekilde isterseniz 2, 4, 6, 8. Bakın bir bütün içerisinde yarımları çizerek gösterdim. Kaç yarım oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yarımım oldu. Şimdi 8 tane yarımda kaç tane çeyrek vardır diye sormuş. Biz bir yarımda 2 tane çeyrek olduğunu biliyoruz. Bakın. Biz yarımları tekrar ikiye bölersek çeyrekler çıkıyor zaten. Evet. Bakın çeyrekler ortaya çıktı. Sayalım şimdi kaç tane çeyrek oldu. Her birinde dörder tane var. 4, 8, 12, 16 çeyrek çıktı. C şıkkına bakalım. 16 tane çeyrek kaç bütün eder? Şimdi bunu resim çizerek yapmamız biraz uzun sürebilir çocuklar. Biz şunu bilmemiz yeterli. Bir bütünde kaç çeyrek var? Bir bütünde 4 çeyrek var. Doğru mu? Bir bütün olması için 4 tane çeyrek lazım. Şimdi biz burada bölme işlemini kullanabiliriz. 16 çeyreği bütünlere bölüştüreceğiz. Doğru mu? Dörder dörder bölüştüreceğiz. 16 tane çeyreği dörder dörder bütünlere bölüştüreceğiz. Ne yaparız? 4, 8, 12, 16. Bakın bölüştürdüm. Her biri bir bütün etti. Bir bütün, bir bütün, bir bütün, bir bütün. Dörder dörder verdiğimiz için. Kaç tane bütün oldu o zaman çocuklar? 4 tane bütün oldu. Aslında ben ne yapıyorum? Birleştirirken ne yaptım? Gruplandırma yaptım. Dörder dörder gruplandırdım. Ritmik sayarak buldum. Dörder dörder sayınca bütünler ortaya çıktı. Ve Ç şıkkı iki bütünden kaç tane yarım olur demiş. Ben biliyorum ki bir bütünde kaç yarım var? 2. Bir bütünde 2 yarım var. O zaman iki bütünde kaç yarım olur? 2, 4. Yine ne yaptım? İkişer ikişer sayarak buldum. Burada tabii ki bütünden gittim. Parçalara böldüm. Burada ise gruplandırdım, birleştirdim. Burada birleştirme yaptık. Burada parçalarını ayırdık. Onu karıştırmayın çocuklar. Küçükten büyüğe giderken ne yaptım? Birleştirdim. Büyükten küçüğe giderken ne yaptım? Böldüm. Yani şey yaptım. Parçaladım. O aradaki farkı anlayalım çocuklar mümkünse. Evet, sayfa 202 bu şekilde çocuklar. Birazdan sayfa 203'ü de sizlerle şey yapacağız, işleyeceğiz. Çocuklar matematik kitabımızda sayfa 203'te ki sıra sizde etkinliklerinin cevaplarını sizlerle birlikte yapacağız. Kitabı olanlar kitaplarını açabilir, olmayanlar da bizimle beraber, benle beraber çalışmaları takip edecekler, öğrenecekler, yapıyormuş gibi Şimdi birinci soruya bakalım. Aşağıdaki noktalı yerlere verilen sözcüklerden uygun olanı yazınız demiş. Kelimelerimiz belli. Bütün, çeyrek, yarım kelimeler burada. A, B, C şıkları var. Şimdi 4 tane çeyrek A şıkkında 4 tane çeyrek 2 nokta nokta eder demiş. Şimdi buraya ne yazabiliriz? Bütün mü, çeyrek mi, yarım mı? Şimdi 2 bütün etmez değil mi? 4 tane çeyrekten 2 bütün olmaz. Bütünü yazamayız. Bir bütün çıkar 4 tane çeyrekten. 4 tane çeyrekten 2 tane çeyrek eder diye bir şey yazabilir miyiz? Saçma olur. 4 tane çeyrek 2 yarım eder. Zaten sayfa 202'deki etkinliklerden birinde bunu görmüştük. Ona benzer bir çalışma. Bu da cümle şeklinde. B şıkkına bakalım şimdi. 6 tane yarım 3 nokta nokta eder demiş. Şimdi bizim 2 tane şıkkımız kaldı. Ya bütün yazacağız ya çeyrek yazacağız. 6 tane yarım birleştiği zaman çeyrek olamayacağına göre 6 tane yarımdan 3 bütün oluşur. Zaten 2 2 sayarsanız 2, 4, 6 şeklinde 3 tane bütün olduğunu göreceksiniz. C şıkkı zaten artık belli. 2 tane bütünden kaç tane çeyrek olur demiş. Bir tane bütünde 4 tane varsa 2 tane de 4, 8, yani 8 tane çeyrek oluşur. C şıkkına da ne yazacağız? Çeyrek yazacağız. Birinci soru bu şekilde yapılacaktı. İkinci soruya bakalım şimdi. Ne kadarının boyandığını noktalı yerlere yazınız demiş. Hemen söyleyelim çocuklar. Burada ne kadarı boyanmış? Yarısı boyanmış değil mi? Yarım yazacağız. Burada 4'e bölünmüş, bir tanesi boyanmış. Çeyrek. Burada her taraf boyanmış. Yani bir bölünme yok burada baktığınız zaman. O zaman buraya ne yazacağız? Bütün yazacağız. İkinci soru da bu şekilde olacaktı. Üçüncü soruda da çocuklar burada şeritler verilmiş. 3 tane. Aşağıdaki şeritlerin yanlarında belirtilen kadarını boyayınız demiş. Bunun bütününü boyamak ne demek çocuklar? Hepsini boyamak demek. Bunu ilk şeridin hepsini boyayacağız. İkincisinde ise yarısını boyayın demiş. Ne yapacağız çocuklar? Bu şeridi ortadan ikiye böleceğiz. Şöyle. Ve bir ya bu taraftakini ya bu taraftakini, istediğiniz taraftakini boyayacaksınız bir parçasını. Çeyreğe deyince bu sefer şeridi kaça bölmemiz lazım? 3'e 4'e bölmemiz lazım, pardon. Bakın şöyle eşit olabilecek şekilde 4'e böleceğiz ve herhangi bir parçasını, baştakini boyayabilirsiniz. İstiyorsanız sondakini, fark etmez. İçlerinden bir tanesini istediğiniz renge boyayacaksınız çocuklar. Bu etkinlik de bu şekilde çok gayet basit bir etkinlik. Evet, arkasında zaten zaman ölçme çalışmaları geliyor kitabımızda.
Kitabımızın sayfa 202 ve 203'ü beraber cevaplandırdık çocuklar. Başka çalışmalarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.